Artık iki bin dokuz yılından itibaren tamam mı?
Hı hı.
Rutin olarak her yıl öğrenci, oyuncu
Hı hı.
Mezun olacak tabii.
mezun olacak. Dolayısıyla artık tiyatrolar kendi yani yeniliklerini getirmeliler.
Hı hı.
Teşkilat yasaları gözden geçirilmeli. Kadro yaratmalılar.
Hı hı.
Bu öğrencileri alıp güçlü kadrolarını güçlendirip çok daha iyi projeler sunmaları için halka.
Hı hı. Hı hı.
Bunu yaparlarsa kazanırlar. Yapılmazsa bu mezunlar kendileri bir şeyler yapacaklardır.
Hı hı. Evet.
Tabii bir kısmı isterse akademik kadroya girecektir.
Ben eminim ki. Bunların arasından e, tekrar üniversitemize dönecek, akademik kariyerini yapacak
Tabii tabii.
Hı hı.
olanlar var. Bu da çok önemli.
Evet.
Bir e, oyuncunun tiyatrodan mezun olup akademik kariyerini yapması ve inşallah yine on yıllık projemiz arasında e, bunu da e, söyleyebilirim.
Evet.
E, en büyük hedeflerimizden biri Yakın Doğu Üniversitesi tiyatro e, topluluğunu kurabilmemiz.
Hı hı.
Tabii o da tiyatrosu.
Evet.
Kurabilmemiz. Dolayısıyla hem akademik kariyerini yapar, hem eğitmenliğini yapar, hem de akşamleyin burada oyununu oynar
Evet, çok güzel olur. Oyununu oynar.
Tabii tabii.
öğrenciyle birlikte.
Çok güzel.
Yani böyle hedeflerimiz var. İnşallah bunlar ağır ağır. Yani e, ben çok acele etmiyorum.
Hı hı.
E, sevgili
Aynı şeye benziyor. Şimdi burada sizin yaptığınız çalışma gibi. Yani hem bir fiil işinizi yapıyorsunuz hem de akademik kariyer yapıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Değil mi?